Sinan abi diyor ki Ertem gitti diyor.
Gitti.
Danimarkalı gitti diyor.
Gitti.
Danimarkalı gitti Sinan abi.
Bir daha gelmez ama.
Nasıl yani?
Bir daha gelemez.
Niye?
Gitti. Bir daha gelemez.
Ya, ciddi misin Sinan abi?
Ancak kartpostallarda görür İstanbul'u. Evet.
Bir daha gelmez diyorsun.
Yazın. Sinan Engin, Danimarkalı VAR hakemi artık kartpostallarda görür. Sevgili seyirciler, sabah saat beşe kadar bugün Beyaz Futbol ekibi, Derin Futbol ekibi olarak sabah beş otuz civarında kanaldan çıktık. E, saat altı kırk beş civarında ekibimiz İstanbul Havalimanı'na gitti. Dış hatlara beş numaralı kapıda. beş numaralı kapıdan Danimarkalı VAR hakemi ve kurmayları e, hep beraber bu akşam. Hayır, hayır, VAR'daki diğer VAR'daki diğer hakemler, Belçikalısı falan, diğer maçları yönetenler.
Kurmay yok. Sadece Danimarkalı. Ha hep hep çocuklar gitti.
Onlar iki saat arayla gitmişlerdi ama içlerinden bir tanesi çok çok önemliydi.
Merhaba.
Sevgili seyirciler, Galatasaray Adana Demirspor maçının VAR hakemi Jakob Sundberg. Bu hakemle ilgili sevgili Emir Kılıççetin ve sevgili Eren Yeşil, kameraman arkadaşım ve sevgili Mehmet Ali Hopikoğlu, e, üçü birlikte gittiler ve ortaya son derece ilginç bir görüntü çıktı.
Hiç uyumadan.
Hiç uyumadık.
Çocuklar hiç uyumadan.
Onlar hiç uyumadılar.
Altı helal olsun sana.
Hiç uyumadılar.
Tebrik ediyorum seni.
Sürekli bir telefon trafiği yaptık arkadaşlarımızla.
Tebrik ediyorum. Aferin.
E, derin futbol farkı arkadaşlarımız birazdan görüntüleri ekrana getirecek ama şunu da söyleyelim.
Yakup Atte.
Sinan abi yayına başlarken normalde böyle süfleler vermez.
Atte.
Doğru söylüyor.
Diyor ki
Hatta diyor hatta.
Hatta hatta ama.
Jakob gitti diyor, bir daha gelemeyecek diyor.
Bir dakika. Bir dakika. Sinan dedi ki Arrivederci hatta.
Çünkü neden?
Hatta gitti, bir daha gelemez.
Bir daha
Ancak İstanbul'u
Ya
gelemez diyor.
kart ancak İstanbul'u ancak İstanbul'u kartpostallarda görür artık.
adam penaltı değil demiş abi.
Birazdan birazdan işte Ertem söylesin istiyorsanız.
Estağfurullah. Sinan abi buyurun buyurun.
Birazdan açıklayacağım. VAR hakemi ve AVAR hakemi Oğuzhan Çakır'la arasındaki beş saniyelik on saniyelik diyaloğu biraz sonra sevgili Sayın Ahmet Çakar hocam izin verirse söyleyeceğim.
Diyaloğu.
Estağfurullah. Şeref duyuyorum.
Evet. Ee, sevgili seyirciler, Galatasaray Kulübü'nün bir açıklaması var. Savcılığa e, bir açıklamada bulundu. Bir savcılıkla ilgili bir duyurusu var. Bir ekrana getirelim.
Oğlum bir dakika, ben bugün Sayın Savcı'ya ifade verdim.
Verdin niye hocam, hayırdır? Yine,
Galatasaray'la ilgili.
Evet.
yine niye?
Anlatacağım.
Evet, bir gelsin ekrana. Bir gelsin ekrana sevgili seyirciler. Arkadaşlar hazırsa e, on beş numarayı bir rica edelim. dokuz Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü Galatasaray Adana Demirspor arasında oynanan maç öncesi, esnası ve sonrasında yaşanan süreçlerin aydınlatılması amacıyla adli mercilere gerekli başvuru kulübümüz tarafından yapılmıştır. Galatasaray Spor Kulübü, Türk futbolunda adaletin yanında yer almaya, sahada en iyisi olup orada kazanmak için var gücüyle çalışmaya devam edecektir. Galatasaray Spor Kulübü ee, sevgili seyirciler böyle bir duyuru yaptı. Abdülkerim abi siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Vallahi ne suç duyurusunda mı bulacaklar?
Evet.
Ne, he? Kimi?
Ya diyor ki maç öncesi, esnası ve sonrasında yaşanan süreçlerin aydınlatılması amacıyla adli mercilere gerekli başvuru kulübümüz tarafından yapılmıştır.
He. He. Ne aydınlatılacak? Hangi süreçler?
Niye çekildiler sahadan? Ne oldu da çekildiler?
Akşam e, Murat Sancak benim bildiğim on sekiz yirmi tane <laughs> televizyon kanalına bağlanıp neden çekildiğini, bu işin tek mimarının kendi özel e, öz iradesinin olduğunu beyan etti.
Anlat.
Hı hı hı.
E, benim telefonum da orada dedi. Bakın bakalım dedi, ben dedi kimlerle ne görüşmüşüm, ne yapmışım. Alın telefonumu da inceleyin dedi. Bana dedi anasından karnından doğmadı dedi. Birisi böyle bir şey yaptırtacak dedi. Birilerinin lafıyla falan diye. Tamam mı? Böyle bir şeyde bulundu. Açıklamada bulundu. Şimdi savcılar ne yapacak? Kimi araştıracak? Neyi araştıracak? Ne var ortada? Ortada bir şey yok. Sanki Galatasaray üstüne bir oyun oynanmış imajı yaratarak bu durumdan sıyrılmaya çalışıyorlar. Efendim ne olmuş peki? Yani mesela Galatasaray burada ne oldu? Galatasaray bu konuda mağdur mu oldu? Yoksa büyük bir avantaj mı sağladı? Bak Galatasaray neler kazandı biliyor musun? Hani diyorlar ya benim üstüme oyun oynandı. Yani lafın altında Fenerbahçe'yi bununla ilgilendiriyorlar. Hani Fenerbahçeliler e, yönetimi falan Murat Sancak'a etki edip böyle bir şey yapmasını sağladılar diye alttan böyle bir imaj veriyorlar. Peki bu ne yapmışlar yani, bak oyuna bak. Galatasaray takımı maçın yirmi yirmi beş otuz dakikasına kadar penaltı olmasa maç sıfır sıfır devam edecekti. Hatta iyi bir hakem olsa sahada Mertens yirmi birinci dakikada kırmızı kartla oyun dışı kalırdı. Yaptığı hareket sarı kart, hakemi kandırmaya yönelik iptal olurdu.
Hı hı.
Ve ondan sonra da beş altı dakika sonra da bir oyuncunun bileğine bastı. Kart gösterirken hakem Mertens aniden döndü ve lan hakeme, hakemin hop eli tekrar geri gitti. Atılmadı bile. iki, üç sıfır gibi net bir skorla galibiyetini aldı. üç, dört tane cezalı oyuncusunun şeyi temizlendi. En büyük avantajı üç gün sonra A Z Alkmaar deplasmanı var.
Doğru.
Perşembe gününe dipdiri gidecekler. Oyuncuları sakatlanmadı. Farz et Adana Demirspor maçı doksan dakika oynandı.
İdman gibi.
İki oyuncusu üç eksi Alkmaar'da eksik. Diyelim iki de burada sakat verdi. Ve takım yorgun olacaktı. Şimdi dipdiri gidiyor. Nereden bakarsan bak Galatasaray yine piyango vurmuş. Buradan mağduriyet üretmek insan insan aklıyla insan niye oluşsun kardeşim?
Ama da şey oluştu. Hani Galatasaray hep tutuyorlar hakemler gibi. Onu öyle söylüyorlar yani.
İnsan böyle bir algı oluşmuşsa bunun biraz gerçekliği vardır. Durup dururken hiç Galatasaray'a hakem kıyağı olmuyor da birdenbire algı mı oluştu?
Ama Apo abi sen adaletli adamsın.
Ya tamam. Ya ben kardeşim, kardeşim.
Her koşulda Galatasaray Adana Demir'i yenerdi.
Abi bak maçın zaten skorunu hepimiz dedik ki üst oynayın kardeşim beş mi?
Ha. Tabii canım. Tabii canım.
Ya, o başka bir şey. Fakat Galatasaray bu maçtan sonra bu Adana Demirspor'un sahadan çekilmesiyle Galatasaray bir temiz saydım birçok avantaj elde etti. Tamam mı?
Doğru.
He, yani Meğersem Fenerbahçe bu oyunun içindeyse Murat Bey'le Murat Sancak'la öyle bir oyun yapıyorlar ki Galatasaray bundan kazanmadığı kalmadı yani. Rahat maç, üç puan artı o altı puanlık fark devam ediyor. Şimdi asıl yapılan algı bu. Çıkmış adam açıklamalar yapıyor. Yok işte bu araştırılsın. Bunlar bunu kasıtlı yaptı. Bugüne kadar niye çekilmediler? Yani işin ucundan Fenerbahçe bunu yaptırttı. İmaj şeyi vermek, millete algıyı vermek. Bunu var ya, bunu kimse yemez. Burası da şey değil yani. Hele bu, hele bu milletin üstünden üç Temmuz olayı operasyonu geçmiş. Öyle. Hadi şey başkan ilk hatada takımı çek. Tamam ben çekiyorum anlaşma falan. Bunlar komik şeyler.
Tabii tabii tabii.
Onun için bu yandım Allah.
Ben beklemiyorum bir şey. Bence Galatasaray'da
Acaba beni biraz rahatlatın açıklaması bu. Öyle bir şey yok kardeşim. Tamam mı? Bunlar tamam. Ara, kim ne araştıracak? Araştırılacak bir şey yok. Her şey ortada.
geçti gitti.
Adam da diyor ki ben buradayım kardeşim diyor Murat Sancak dün yirmi kanala bağlandı. Ben buradayım diyor. Ben ben buradayım. Kim yapmış? Kim bana bakayım söyledi. Bana diyor kralı kralı söyletemez böyle bir şey yaptırtamaz da diyor.
Ert
Dolayısıyla bunlar dosta dostlar alışverişte görsün açıklamaları yemezler.
Rasim.
Karnımız karnımız tok.
Ertem'cim çok açık söylüyorum. Ben önce Galatasaray Spor Kulübü'ne bir şey önermek istiyorum kendi kulübüme. Bu kadar laf ediliyor ya. Çıkın T F F'ye önerin. sıfır sıfırdan maç yeniden başlasın. Galatasaray Adana Demir maçının yeniden oynanmasını talep edin.
Olmaz.
Böylece otomatik bilmem ne.
Vay vay vay.
Muhtemelen olmaz ama siz önerin. Nasıl ki diyor Okan Buruk çok büyük bir liderlik fırsatını kaçırdı.
Ragnar.
Ne yapacaktı Okan Buruk? Dışarı atın diyecekti. Bak Galatasaray bugün var ya bütün dünya medyasında manşetti. Okan Buruk zekasıyla, centilmenliğiyle bu yapı mapı laflarını bitirirdiniz. Çıkıp Acun Bağlı diyecekti o zaman. Hemen diyecekti dışarı at. Çünkü hakikaten rezil bir penaltı. Rezil bir penaltı. Okan Buruk topu dışarı at diyecekti. Büyük adamlık, büyük liderlik bu zamanlarla belli olur. Fırsattan istifade etmeyeceksin orada. Adana Demir zaten karşı rakibin ya. Hem bak hem etik hem pragmatik açıdan yapılması gereken buydu.
Rasim'cim, Rasim'cim bak bu dediğini, bu dediğin hayali bir şey, güzel bir şey, hayali bir şey.
Yanlış. Çok zekice de olurdu.
Bak bunu yapamaz Galatasaray Kulübü. Bunu yapacak, bunu yapacak irade, bak bunu yapacak irade dün dediğin gibi penaltıyı avuta at derdi.
Evet Ragnar.
Bunu demedi.
Demesi lazım.
Demek ki bu dediğini de yapamaz. Bunu yapacak irade o rezil penaltıyı hırsız gibi çalan oyuncusuna maç sonunda üçlü üçlü çektirmezdi. Tamam mı?
O Mertens O motivasyonu da.
Bunu yapacak. He, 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 he. Bunu yap bunu yapacak irade, tamam mı?
Yanlış.
Böyle bir rakibin karşısında böyle bir penaltıdan sonra bu sevinç gösterilerini yapmaz.
Görüntüyü alalım.
O dediği penaltı. Onları yapsalardı maç iptal edilsin de derlerdi. Sen çok iyi niyetli bir insansın.
Yok, bir de zekice bir şey. Sadece iyi niyet değil.
He, ya, ya, evet, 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 evet.
Bir şey daha söyleyeyim yalnız.
Onu, o, onu yapacak adam bunu da yapardı.
Ben ısrarla söylüyorum ki Türk hakem lobisi bu Danimarkalı hakem üzerinden yabancı hakem devrimini ertelemek ve yok etmek istiyor.
Aa, o Ahmet Çakar'ın konusu, ona karışmam.
Türk hakem lobisi devrede. Şaka için söylemiyorum. Türk hakem lobisi şunu yapıyor. Bu bizim futbolun katili Türk hakemleri. Danimarkalı böyle yaptı.
Çok güzel.
Danimarkalı şöyle alçak. Danimarkalı böyle. Adam bizim Devrim Zengi'ye göre çağırmış. Devrim Zengi büyük spor gazetecisidir. Muhabirdir. Dediği doğrudur. Çağırmış bu Oğuzhan denen sözde hakemi. Penaltı falan değil diyecek. Oğuzhan demiş ben karar verdim.
Rasim şöyle yapalım mı?
Aa,
Bir görelim.
Danimarkalı namuslu adamdır.
Bir, bir Sinan abi de çok önemli bilgiler var.
aa, bu büyük haber, yeni duydum.
Yabancı hakemler gelecek.
Beyler Sinan. Bey bir dakika, bir dakika. Beyler Sinan.
Türk hakemleri hocam bir sene iptal.
Aa,
Bir sene bütün Türk hakemleri idman yapsın.
Rasim.
Rasim bir, bir
T F F bir dahil. Bak ben geçen hocam aranızdaki dur ve kusura bakmasın demin kayırıyordum ama şimdi kayırmayacağım.
Allah'ım, Allah'ım bana bu günleri gösterdin, Rasim'i alkışlıyorum. Dünyanın sonu geldi. Kıyamet alameti. Kıyamet alameti.
Şimdi kayırmayacağım. Demin kayırmaya kalktım ama Türk hakem lobisinin bir numaralı adamı Ahmet Çakar'dır.
Ragnar da diyor.
Allahu Ekber. Vallahi ben.
Yabancı hakem
E herhalde evlatlarını
Ulan neler oluyor bana ya?
Türkiye'ye gelmesin diye.
koruyacak tabii. Hocanın müziğini ver.
Bana neler oluyor, ben Rasim'i
Türk hakemlerine
Hocanın müziğini ver.
alkışlıyorum.
diyor ki gerekirse sizi ben döverim ama en çok da ben severim. Vardı ya benim adım Kerim, hepinizi severim.
Hop.
Severim.
He.
Hepinizi severim.
Oğlum oğlum burada adı Kerim olan
Benim adım
Kerim
benim, dikkat et.
Kerim,
ismi çok güzel isim.
Hop.
hepinizi severim.
Kerim benim oğlumun adı. Kerim.
Evet.
Gerekirse de ben döverim diyor.
Kerim canım oğlum.
Kankası Erman Toroğlu ile beraber iki büyük hakem yorumcusu bunlar. Erman Toroğlu, Ahmet Çakar göster. Türk hakem lobisi yabancıları buraya sokmayacaklar. Bu kazma hakemlere bizi mahkum edecekler.
Peki bu iki hocanın bu kadar gücü var mı?
Evet, çünkü dün yaptı. Dün Danimarkalı'yı resmen bitirdi.
Pert, pert etti, evet.
Pert ettin Danimarkalı'yı.
Rasim, Rasim.
Üzüldü.